Murat Yılmaz ile mobilya sektöründeki faaliyetlerini konuştuk. İzliyoruz.
Efendim İş Dünyası programı olarak Konya'nın birçok ilçesindeki yolculuğumuzu sürdürüyoruz. Bugünse efsanelere konu olan Nasrettin Hoca'nın memleketi Akşehir'deyiz. Buranın sanayisi oldukça gelişmiş durumda. Bizler de bugün mobilya sektörünü ele alacağız. Bunun için de soluğu Murat Bey yanında aldık. Şu anda Murat Yılmaz'la birlikteyiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Murat Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Aslında e, Akşehir'i çok e, bilmiyoruz. E, bildiğimiz kadarıyla da bu kadar geliştiğini görmek bizi çok memnun etti. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle Nasrettin Hoca diyarı Akşehir'e hoş geldiniz. Hem Kiraz diyarı hem Nasrettin Hoca diyarı olarak geçer burası. Yani burası büyük bir ilçe.
Evet.
İl potansiyelinde olan bir ilçe. Yani gezdiğiniz zaman anlayacaksınız. İnşallah sizi gezdiririz burada.
İnşallah.
Daha iyi anlarsınız.
İnşallah Murat Bey. Peki sizi tanıyalım. Sizler de sektörün emektarı bir isimsiniz.
Evet.
Firmanızı ne zaman kurdunuz? Kaç yıldır bu sektöre emek veriyorsunuz?
Firma iki bin yediden beri faal vaziyette. iki bin yediden beri bu sektördeyiz. Yani yaklaşık on altı senedir bu sektörün içindeyiz. on yedinci seneye dönüyoruz. Yani elhamdülillah başarılı bir şekilde devam etmeye çalışıyoruz.
Maşallah. Evet, şu anda e, bulunduğumuz noktada zaten imalathane de e, söz konusu.
Aynen.
Biraz buradaki imalathaneden de bahsedelim. Tam anlamıyla mobilyanın hangi branşında yer alıyorsunuz? Belli bir çizginiz de var.
Tabii ki. Yani biz olmayanı başarmaya çalışıyoruz. Zaten onun içinde bir ismimiz var. Yani hiç yapılmayanı yapmak bizim daha böyle cazip geliyor bize. Çünkü hani herkes aynı şeyi yaparsa kalıplaşmış bir şey değil de farklı şeyleri yapmak daha mantıklı geliyor bizim için.
Evet. Göz dolduran şey de aslında farklılıklar.
Kesinlikle. Aynen.
Dolayısıyla bu yüzden aslında tercih ediliyorsunuz.
Aynen öyle.
E, tercih edilme sebeplerinizin en başında da galiba yapmış olduğunuz tasarımların birbirinin benzeri olmayışı oluyor.
Olmayış, aynen öyle. Yani birinde olan öbüründe olmasın istiyoruz biz. Herkes aynı dolabı kullanmasın. Yani bayanları memnun etmek çok zordur.
Evet.
Yani siz de bayan olarak. Ama biz onu başardık.
Doğru.
Çünkü artık hepsinin dilinden teker teker anlıyoruz.
Kadının kalbine dokunmak gerçekten mobilya konusunda çok önemli.
Aynen öyle.
Çünkü en çok vakit geçiren isimler kadınlarımız oluyor. Dolayısıyla küçük şehirlerde biliyorsunuz birbirine benzeyen ürünler çok fazla görülür. Ama bu farklılık galiba onların da bir nebze olsun içini ferahlatıyordur.
Aynen öyle. Şöyle bir süreç var. Hani, e, Bizim bir işleme sürecimiz var. Finalimiz çok iyi. Herkes çok mutlu ayrılıyor. Yani müşterilerimizi memnun etmek bizi de mutlu ediyor tabii.
Peki şimdi o işleme sürecinden de biraz bahsedelim isterseniz. Çünkü işin mutfağı çok değerli. Ee, gerçekten gördüğümüz mobilyalar öyle bir çırpıda çıkmıyor. Burada meşakkatli bir süreç var. O süreci biraz anlatabilir misiniz bize?
Kesinlikle. Şimdi önce kesim yapılır bizde. Önce ölçü, aslında proje ölçü ama biz kestirmeden gidelim. Ee, kesim yapılır. Ondan sonra burada toplama sürecimiz var. Boya sürecimiz var. Boyadan çıkışı var. Boyadan gelip buradan yeniden toplama sürecimiz var. Yani aksesuarların bağlanma süreci var. Montaj sürecimiz var. Uzun bir süreç. Ama yani bekledikten sonra finalde herkesi memnun ediyoruz inşallah.
Uzun ömürlü mobilyalar kullanılacak tabii ki.
Aynen. Kesinlikle.
Bunun için de emek vermek en e, önemli kıstaslardan bir tanesi. Peki proje aşamasında galiba siz karşılıklı olarak fikir alışverişinde de bulunuyorsunuz müşteriyle.
Aynen.
Yani siz zaten proje odaklı gidiyorsunuz.
Aynen.
E, kişi özel tasarımlar yapılıyor.
Kişiye özel.
Peki büyük projelere, anahtar teslim projelere e, e, cevap verebiliyor musunuz?
Kesinlikle. Yani biz e, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda bin daireye yakın proje işi teslim ettik. Onun haricinde dükkan dekorasyonu olsun, Akşehir bayisini biz yaptık. Yani farklı şeyler yapmak bizim hoşumuza gidiyor her zaman.
Sadece konut değil o zaman, her türlü e, projeye de ev sahipliği yapıyorsunuz.
Bütün mobilya, her şey. Mobilya adına her şey. Kapı var bizde. Yani özel kapılar, özel seri kapılar, C N C, çıtalı, çıtasız, daha farklı dizaynı olanlar, olmayanı başarmak bizim işimiz.
Evet. Uzun zamandır sektördesiniz. Şimdi sadece Konya'da, e, Akşehir'de bulunmuyor galiba hizmetleriniz.
Evet.
Birazcık ağınızı da genişletmişsiniz.
Yani şu anda Akşehir'le Antalya ağırlıklıyız ama yurt dışına da sevkiyatlarımız var. Özellikle Belçika'ya bayağı bir sevkiyatta bulunduk.
Peki, firmanızı birkaç cümleyle anlatmanızı istesek neler söylersiniz?
Bizim firmamızın ismi İMTA. Siz de biliyorsunuz. Açılımı da İPŞİR Mobilya Tasarım Atölyesi. Yani adından da anlaşılacağı gibi biz tasarım olanı yapmayı seviyoruz. Kendimiz tasarladığımız zaman daha mutlu oluyoruz. İnsanları da mutlu etmeyi düşünüyoruz. Ki on beş senedir de zaten bunu çok güzel başardığımıza inanıyorum ben.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, mobilya sektöründe ismini ispatlamış bir isimle Murat Yılmaz'la birlikte keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Programımıza bir sonraki durağımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz.